Kamera önünde titreyen sesi ve mimikleri kontrol etmenin 3 yolu. Kamera açıldı ama senin sesin titriyor, mimiklerin kontrolden çıktı, gözün kaşın seyiriyor. Olur, çok normal. Ama kontrol etmenin 3 basit yolu var. Prova yap. İçerik kafanda değil, sesli provada oturur. Ne kadar çok tekrar edersen o kadar çok özgüven kazanırsın. Aynada konuş, telefona sesli kaydet ama ne yaparsan yap mutlaka tekrar et. Yavaşla. Hiç acelemiz yok. Hızlandıkça sesin çatlar, kelimeler karışır ve mimikler dağılır. Tempoyu düşür. Kelimelerini söylerken sindir. Sen rahatlayınca izleyen de rahatlar. Mutlaka deneme kaydı al. İlk kayıt zaten büyük olasılıkla çöp olacak. O yüzden stresini azalt. Bir iki tur çek, sonra gerçek performansında yeniden kaydet. Unutma, hiçbirimiz senden mükemmellik beklemiyoruz. Tek beklediğimiz şey cesaretini ve samimiyetini görmek.